Tamam mıyız? Tamamız. Heh. Şimdi arkadaşlar benim dönüş dümenim parçam var. Şimdi bu parçaları odun şeklinde olmayacak. Şu ortada bir çizgiyi görüyorsunuz ya, renk değiştirmiş. Hafif bir renk değişikliği var. Tamam. Alıyorsun. Düz kısımlarına dokunmuyorsunuz. Sağdan soldan gir. Hafif odun gibi kalmasın. Tamam mı? Sağdan soldan gireceksin. Ortada hafiften bir çizgi olacak. Şu ortalardan şuraya yani bir saat. Dur bakayım ya. Bir parmak içeriden doğru girin. Dışarıya. Tamam mı? Bir parmak kadar.
Sivrilteceğiz.
İşte bir santim kadar.
Onu törpüleyeceğiz.
Bir parmak da bu kadar girer be. Neyse parmak. Tamam. Eğledik mi? Eğledik. Aynısı bak. Bunun arkasında da hafiften yapın. Hah. Ama ve lakin benim iki parçam da düz değil mi? Öndeki yani soldaki parçam sabit. Sağdaki parçam da asıl dönüş dümenim. Ben böyle döndürebilir miyim? Döndüremem değil mi? İyi. Döndüremiyorsam ne yapıyorum? Aa, şimdi bu düz parçaya ben dokunacağım. Bak sadece bu kadar. Sivriliğini, pakır dediğimiz şey vardır. Sivriliğini yok ediyorum. Bak şimdi dönüyor mu? Ha, bak ne güzel. Şimdi ilk önce olayınız bu. Bunu yapıyorsunuz. Ben size poşetlerde açacağım. Poşetlerin içinden çıkan beyaz ekstrafor bezleri var. Onları kullandırmayacağım size. <clears throat> Paraşüt bezleri getirdik. Onlardan kestireceğim. 3 parçaya kesip size şurada menteşe yapmayı göstereceğim. Bunun olayı nasılmış onu bir kere göstereceğim. Bu bir. İkincisi, şimdi şu iki tane parçanız var. Boş açılmamış. Ha, bak ne güzel. Açılmamış bir tane varmış. Şimdi şunlar. Şuradaki ve şuradaki parçalar. Üstteki şu iki parça. Tamam mı? Şunlar yani elimdeki. Ha. Bak küçüğü bırakıyorum. Küçüğünü bırakıyorum. Büyüğünü aldım. Evet, güzel. Şimdi ne yapacağım? Şimdi 2x4 ya da 3x5 olanlarından aldım. Şunun kalınlığı, uzunluğu kadar işaretledim. Şuradan kestim sandım, farz edin, tamam mı? Kestim. Ben bunu buraya yapıştırdım. Tamam. Bu benim yükseliş dümenimin yatağı. Neresi? Bakın şu yandan görünüşü, şu üstten görünüşü. Bak şu parça şu.
Tamam mı? 2 çarpı 2 değil. 3 çarpı 3'ü zaten bulamayacaksınız. 2 çarpı 4 ya da 3 çarpı 5. Dik buraya yapıştır. Tamam mı? Dik buraya şöyle yapıştır.
Tek kenarım hocam, çift kenar.
Tek kenar, tek kenar.
Tek kenar.
Tamam. Ya niye bunu yapıyorum diye boş ver. Ya söyleme. Sen yap, olduğun yerde kalsın. Şu an size bunu yaptıracağım. Poşetleri dağıtacağım. Sonra çok fazla karga burnu yok. Karga burunlarından getireceğim. Size toplu iğne yaptırmayı öğreteceğim. O ne be? O ne be?
Yapılmış hali.
Vay, önden yapmışlar. Toplu iğne de bu kadar hani geniş değil. Bunlardan 6 tane yaptıracağım size. Bir de 2 tane halka yaptıracağım ya da kare yaptıracağım. Hazırlayın, öyle dursun diyeceğim. Sonra bunları yaptıktan sonra gövdemi alacağım. Gövdede ben dedim ya başlangıç yerim var benim diye anlatmışımdır. Hangi sınıfa anlatıyorum, her sınıfa anlatıyorum. İşaretleme yaptıracağım. Sonra malzemeleri alın, buyurun buralara çakın diyeceğim. Tamam. Şimdilik sizin dönüş dümeniyle şu parçayı alın, yapıştırın. Sonra ben size malzeme gelince tekrar tekrar anlatacağım. Anlaştık? Tamam. Hadi bakalım, şunlar dursun sende.
Bunlar ne kadar dar olacak?
Ne?
Ne kadar dar olsun?
Nasıl yani?
Daha mı genişliği hocam dediniz ya, bu kadar geniş olmasın diye.
Geniş.
Şu genişlik bu kadar olmayacak ya. Ben ne kadar kısa şey yaparsam daha iyi o
Biraz daha.
Tamam.
genişliği. Çünkü